Oo hocam.
Hocam, oyuna az bir zaman kaldı. Ne düşünüyorsunuz?
Harikayız. Çok güzel bir oyun oynayacağız. Arkadaşlarımla beraber başaracağız.
Heyecan var mı?
Heyecan var tabii. Heyecansız olmaz. Heyecanların en güzeli bu olsun. Heyecan var.
Tamam hocam.
Evet, oyuna az bir zaman kaldı. Ne düşünüyorsun?
İlk oyunum olacak, çok heyecanlıyım.
<laughs> Çalıştın mı?
Bayağı çok.
İnanıyor musun?
<laughs> Evet, inanıyorum.
Süpersin. Evet, oyuna son bir saat kaldı. Ne düşünüyorsunuz Şekil Bey?
Ben oyunun Cem'i olarak Amerika'dan döndüm ve aileme zulüm olmaya geliyorum.
Evet, oyuna son bir saat kaldı. Ne düşünüyoruz? Düşünceleri alalım.
Heyecanlıyız.
Ay çok heyecanlıyım. Ay bayılıyorum.
Sakin kalmaya çalışıyoruz.
Başarıyor muyuz?
Evet, başaracağız.
Sonuna kadar. Evet, oyuna son bir saat kaldı. Neler düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. Çok güzel bir oyunu daha başaracağımıza inanıyorum.
Sonsuz başarılar.
Teşekkürler.
Evet, oyuna son yarım saat ne düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel olacak yine. Bütün ekip çok güzel.
İnanıyor musunuz?
Evet.
Başaracak mısınız?
Evet.
Süpersiniz. Bol başarılar diliyorum size.
Evden buraya geliyorum.
Evet, oyuna son saatimiz, neler düşünüyorsunuz?
Buradayız, hazırız. Bomba gibi çıkacağız inşallah.
Heyecanlı mıyız?
Çok.
Evet, oyuna az bir zaman kaldı. Kadir Bey.
Ben ekibin teknik ekibiyim.
ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Ben de çok en az onlar kadar heyecanlıyım. Bakalım neler olacak.
Evet, oyuna son yarım saat ne düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel olacak yine. Bütün ekip çok güzel.
İnanıyor musunuz?
Evet.
Başaracak mısınız?
Evet.
Süpersiniz. Bol başarılar diliyorum size.
Çıtır gibiyim taptaze. Çabalama boş. Pırlanta gibi parlıyorum. Ablam bir yaşına da gelse. Çıtır gibiyim taptaze. Çabalama boş. Pırlanta gibi parlıyorum. Taş gibi, taş gibi, çıtır gibi, kaymak gibi. Umut
Yok, bana öyle gelmiş. Ah hadi Kazım. Arasana. Zaman da geçmek bilmedi.
Efendim? Ha anneciğim sen misin? Çıtır cevizim benim. Yine mi geç kalacaksın? Fok balıkların yediği sazanları kurtarma cemiyeti yardım balosu mu? Katılman lazım öyle mi? Of anneciğim of, oltaya takılma da okyanuslarda yüzebilirsin.
Yuh artık ya, annem bizi bile geçti yalan söylemekte. Kuyruklu yalan. Doğrusunu görünce kuyruğunu bırakıp kaçar.
Tamam anneciğim rahatına bak, iyi eğlenceler. Ne? Çeneni tutma dedim. Of anne. Sen de. Anneciğim evde yumurta var mı? Dün mü aldın? Anneciğim bana bir kutu beyaz yumurta alır mısın? Evdekiler kahverengi yumurta. Ha, niye diye soracaksan. Kek yapacağım. Tarifte yumurtanın beyazını kullan yazıyor. Ay. Ne? Salak mı dedim? Öf anne almazsan alma ya. Hadi git kapat. Öf. Annem de.
Çocuklar bana bakın. Bu annem bir işler çevirmiyorsa ben de Hayriye değilim vallahi.
Ay değilsin tabii canım. Sen Hülya'sın.
E işte onu diyorum ya. Hayriye değilim.
Neymiş bugünkü bahanesi? Fok balıklarının yediği sazanları kurtarma cemiyeti miymiş, neymiş?
<laughs> Ay İlahi kocacığım. Dünkü bahanesi var ya, şaheserdi şaheser. Neymiş? Sarılık olmuş iguanaların tedavi merkezine mi gitmişmiş ne?
Ondan önce de saatlerdir çişini tutan internet bağımlılarını koruma ve kollama derneği kuruyoruz diye 24 saat ortadan kaybolmuştu.
Yok, bizim mami gitmiyor dediği şeylere. Ben biliyorum. Secret Love.
E onu biz de biliyoruz oğlum. Nasıl bilmediğimiz nerelerde neler yaptı bu kadının.
Ben birkaç haftada dün club'daydım abi. Önceki gün AVM'de ben bir kere ben gördüm kaç kere resmini bile çekti yanındaki adam.
Ne? Adamla mı?
Evet.
Göster bakalım.
Göster bakayım. Göster göster çabuk. Çabuk bu ne? Bu ne?
Bu ne bu?
Ha? Ha el ele bunlar.
Aa!
Ama ele
Ay yok artık ya, daha neler ya.
One minute, one minute. Daha bunlar ne ki? Bakın, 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 bakın.
Göster göster.
Daha neler neler var.
Ay
Oha!
Aa!
bu adamı tanıyan var mı?
Var var, yine aynı adam. Burada da başka bir yerde.
Of anne of! Nasıl bir maceranın içindesin, neler yapıyorsun böyle?
Ben tam göremedim, bana da.
Ayşe sus! Çık dışarı!
Çık dışarı.
Çık Ayşe.
Yemeğe gelirsiniz. Bir daha da çağırmadan gelme Ayşe sakın ha. Öf çocuklar ben çok acıktım vallahi. Hadi.
Ay vallahi ben de çok acıktım.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi yemeğe gidelim hadi hep beraber. Hadi yiyelim yemeğimizi.
Good morning, mommy. How are you?
Aa tabii Leyla'cığım, görüşelim canım. Tabii. Bir kahve içelim de lafın belini kırarız. Ay senin de sabah şeriflerin hayır olsun. Küpeni güzel. Ne var oğlum, ne var yahu?
Secret Love galiba. Mami, ben gidiyorum Amerikan Kültür Derneği'ne. Orada buluşacak George, Sylvia, Jane, Jenny, Svetlana.
O da ne? Svetlana Rus mu?
Seninki Mami, no Svetlana. Amerikan vatandaş ben gibi. Ben ne kadar Türk, o da o kadar Rus.
İyi, git ne kadar lazımsa al çekmeceden.
2000 mami.
İyi, azmış bari.
2000 dolar mami.
Ayçe!
Ne şuş, ne şuş ya? Svetlana diyor bir gülücük 100 dolar, bir öpücük 100 dolar, dudaktan olunca 200 dolar, dilini tutturmak 100 dolar ve böyle böyle.
Efendim? Ha anneciğim sen misin? Çıtır cevizim benim. Yine mi geç kalacaksın? Fok balıkların yediği sazanları kurtarma cemiyeti yardım balosu mu? Katılman lazım öyle mi? Of anneciğim of, oltaya takılma da okyanuslarda yüzebilirsin.
Yuh artık ya, annen bizi bile geçti yalan söylemekte. Kuyruklu yalan, doğrusunu görünce kuyruğunu bırakıp kaçar.
Tamam anneciğim, rahatına bak, iyi eğlenceler. Ne? Çeneni tutma dedim. Of anne. Sen de. Anneciğim evde yumurta var mı? Dün mü aldın? Anneciğim bana bir kutu beyaz yumurta alır mısın? Evdekiler kahverengi yumurta. Ha, niye diye soracaksan. Kek yapacağım. Tarifte yumurtanın beyazını kullan yazıyor. Ay. Ne? Salak mı dedim? Öf anne, almazsın alma ya. Hadi git kapat. Öf. Annem de.
Çocuklar bana bakın. Bu annem bir işler çevirmiyorsa ben de Hayriye değilim vallahi.
Ay değilsin tabii canım. Sen Hülya'sın.
E işte onu diyorum ya. Hayriye değilim.
Neymiş bugünkü bahanesi? Fok balıklarının yediği sazanları kurtarma cemiyeti miymiş, neymiş?
<laughs> Ay İlahi kocacığım. Dünkü bahanesi var ya, şaheserdi şaheser. Neymiş? Sarılık olmuş iguanaların tedavi merkezine mi gitmişmiş ne?
Ondan önce de saatlerdir çişini tutan internet bağımlılarını koruma ve kollama derneği kuruyoruz diye 24 saat ortadan kaybolmuştu.
Yok, bizim mami gitmiyor dediği şeylere. Ben biliyorum. Secret Love.
E onu biz de biliyoruz oğlum. Nasıl bilmediğimiz nerelerde neler yaptı bu kadın.
Ben birkaç haftada dün club'daydım abi. Önceki gün AVM'de ben bir kere ben gördüm kaç kere resmini bile çekti yanındaki adam.
Ne? Adam mı?
Evet.
Göster bakayım.
Göster göster çabuk çabuk, bu ne?
Bu ne bu?
Ah! Ah, elini var. Ama ne
Ay yok artık ya.
Mami, mami, daha bunlar ne ki? Bakın, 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 bakın. Daha neler neler var.
Oha!
Bu adamı tanıyan var mı?
Var var, yine aynı adam. Burada da başka bir yerde.
Of anne of! Nasıl bir maceranın içindesin, neler yapıyorsun böyle?
Ben tam göremedim, bana da.
Ayşe sus! Çık dışarı!
Çık dışarı!
Çık Ayşe.
Yemeğe gelirsiniz.
Bir daha da çağırmadan gelme Ayşe, sakın ha. Öf çocuklar, ben çok acıktım vallahi.
Ay vallahi ben de çok acıktım.
Hadi yemeğe gidelim, hadi hep beraber. Hadi yiyelim yemeğimizi.
Ne manası var hayatım?
Ya hayatım tamam haklısın da ne güzel koca gece baş başa olacaktık. El ele, göz göze. Ya neden oldu bittiye getirdin ki? Ben hem hazır değilim senin çocuklarına tanışmaya.
İtiraz istemiyorum. Ben düşündüm, karar verdim. Ne öyle ya, liseli aşıklar gibi türlü türlü bahaneler uydurup kaçamaklar yapmak bize yakışıyor mu? Hem bahane bulmazsın. Cesaretin kırıldığı yerde başlar bahaneler. Korkunun kılıfıdır. Gel hayatım, tanışalım, rahat edelim. Şöyle otur, geç, dinlen.
Hadi bakalım ne yapalım.
Bihter, Hülya, Cem, Cahit. Gelin çocuklar. Ayşe, sen sonradan gel. Canım, aç mısın? Ayşe sana yemek hazırladı mı? Şimdi aklıma geldi.
Ya hayatım bırak şimdi yemek yemeyi. Ben heyecandan burada kaçacak yer arıyorum. Sıcacık sıcacık altıma terliyorum şimdi burada.
Hay Allah'ım ya.
Hayatım ya, senin evin de ne kadar büyükmüş. Maşallah saray yavrusu gibi.
Aman, rahmetli kocamdan kalma ev işte. Sanki bin odalı Aksaray mı?
Aa, fotoğraflardaki adam Orhan bu muymuş?
Çık dışarı!
Anneciğim bekliyorduk seni. Kıracak fındık bulamadınız mı?
Hoş geldin anne. Bütün gün fok balıklarının bilmem ne derneğinde olmayacak mıydın sen? Yoksa fok girdi mi tuzağa?
Ben kalmam mi?
Şey çocuklar, evet öyleydi de.
Şey, biz nerede neler yaptığını biliyoruz anne.
Ne yapmışım da bana kız çocuğu gibi kaçamak yapmış muamelesi yapıyorsunuz?
Her şey cep tarafından kayıt altına alınmış. Valide Hanım, inkar etmeyin.
Aa, Ne kaydı ayol?
Hı. Gösterin bakalım.
Bunlar ne anne? Bunlar Bunlar ne?
Bak anne bak.
Ne bunlar ne?
Bunlar ne?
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 Aa, aa, ay bunlar montaj. Hepsi bu okyanus ötesinden gelen paralel evrenin algı operasyonu. Şıngırdatma keçisi.
Allah! Yandık. Valide Hanım yine hükümet sözcüsü gibi konuşmaya başladı. Sabah erkenden polis kapıya dayanırsa şaşmayın.
Çocuklar, oturun lütfen. Sizleri Kazım'la tanıştırayım. Otursanıza!
Sert.
Hayatım, bak benim aklımı karıştırıyorlar. Canım sevgilim. Hülya, Bihter, Cem, bu da gereksiz damadım Cahit.
Memnun oldum gençler. Ben de AVM eşrafından Kazım.
Eşraf olacak ne işle meşgulsünüz Kazım Bey? Bakıyorum yaşınız da pek geçmiş.
Biraz yamuk giymişim.
Olmaz anne. Bu adam bu eve asla gelemez. Bak yemin ediyorum elimde kalır ha.
Vallahi benim de elimde kalır ha. Kese kağıdı yaparım o adama.
Ben de rahat rahat halletsinler diye bir güzel gözlülük yaparım.
Bana no problem. Gel Cici Father gelse de okey, gelmese de okey.
Ay ettiniz ama.
Ay mami, ben babam ölmüş ya. Ben de dünyaya geldim. Katırlı mıyım yoksa?
İnsan gibi geldin de evladım. Amerika'dan dönünce hayvanlaştın. Önceden nur topu gibi oğlum vardı. Nuru gitti, topu kaldı.
Ya come on mami, yapma.
Ay ettiniz ama. Size fikrinizi soran mı oldu canım? Bundan sonra bizimle Kazım ve babası gelecekler ve bizimle kalacaklar.
Nereden?
İşte gelecekler Kazım ve babası.
Ne? Hayda! Bir de babası mı var?
Ya ben bu adamı asla kabul edemem. Bir de babası mı gelecek ne gelecek istemiyorum ya.
Ne yapalım? Babası gelecek tabii. Tabii ki. Yani hastalıklı, müşkül, zavallı bir ihtiyar. Üstelik sürekli altını ıslatıyor. Ve bazen de tuvalet gibi kokuyor. Ama ne yapalım? Babası tabii sahip çıkacak. Ya sokağa mı atsın babası? Tabii ki sahip çıkacak.
Oo.
Ya muhtaç diyorum. Ya düşkün diyorum. Zavallı bir ihtiyar diyorum. Ne oldu sizin vicdanlarınıza ya?
Oo, Cici Father yanında Cici Grandfather getiriyor. Hem de kokulu. Very good, very good.
Aha, bir kayınpederim eksikti o da olacak iyi mi?
Hanımım, gelsinler gelsinler. Evin içinde ton ton bir dede. Gezinir durur. En fazla sofraya iki tabak koyarız.
Ayşe sus! Çık dışarı!
Ay Allah herkes bir tuhaf.
Anne ya alıştıra alıştıra söyle şunu ne olur. Yüreğimize indireceksin sen bizim ya. Ne zaman gelecekler?
Şimdi, şu anda, hatta geldiler bile. Ayşe! Kapıya bak kızım.
Merhabalar.
Şimdi kolunu gebersen gidede kalsa da olur.
Tanıştırmaya getiriyorsun da sokaktan tutturduğun gibi getirdin ya. Ya şu üstüme başıma baksana.
Sen Sen dışarı çıkarken giymeyi bilmiyor musun?
bir şey giy.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evinize. Buyurun efendim, buyurun.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Ne?
Gelin hanım kızımız bu olmalı. Vallahi çok güzelmiş. Maşallah maşallah.
Bu da benim olsun. Yaşı yaşıma uygun, boyu da boyum olsun. Ha ne dersin?
Ama efendim ne münasebet, bu benim karım. Sizinki o.
Yani şimdi bunu bana mı vereceksin? Peki ya efendim, müşerref oldum.
Aman efendim ben öpeyim elinizi asıl.
Kazım. Oğlum bu mu yoksa seninki? E kim o zaman? Ay, tüh, sıfatına böyle ya. Ulan en güzelini başkasına kaptırmışsın sen. Neyse. Bu da fena değil. Bu da fena değil.
Babacığım, gelinin bu değil. Tamam mı?
Kim?
Hacer Hanım.
Bu olmaz. Bu olmaz. Bak bu bana daha uygun. Ya sen gel vazgeç bundan. Bunu ben alayım, sen git o hizmetçi kızı al.
Yuh artık ya.
Be adam. Bir uzdur be adam.
E ne yapayım? Tam bana uygun. Bu yolunu şaşırmış. Küpeli züptürük turist bozuntusu kim ha?
Ya bir dur, geldiğinden beri o benim olsun, şu benim olsun diye herkesi gezdin. Bir uzdur tanıştıracağım, başladım demin sözümü kestin.
Ha.
Bak babacığım, evleneceğim hanımefendi Hacer Hanım. Tamam mı? Bunu bir kafana sok. Onu unut. Bu küçük kızı Hülya, bu büyük kızı Bihter, bu onun eşi Cahit, bu da evin en küçük çocukları Cem.
Hi grandfather. How are you?
Bu niye değişik böyle?
Efendim, Cem yıllardır yurt dışındaydı da döneli sadece birkaç gün oldu. Onun için böyle.
Kazım. Oğlum bak. Ya seninkinin bu olduğundan emin misin?
Evet.
Gel vazgeç. Bak bu bana daha uygun çocuğum. Sen git o hizmetçi al, ben de bunu alayım.
Yuh artık yani.
Ay üstüme iyilik sağlık, bayılacağım şimdi. Ayşe! Kahve getir kızım. Buyurun otur lütfen.
Otursana şuraya.
Kahveniz nasıl olsun efendim?
Orta.
Sade.
Şekerli.
Az şekerli.
Açık.
Yok.
Espresso.
Bilmiyorum, orta işine göre herkes orta yapıyorum, bu kadar.
Ay! Ay! Ne yaptığını gördüm. Cem ne yaptığını gördüm.
Beceriksiz.
Ayşe temizle şuraları.
Of ya.
Ah ne olur kusura bakmayın efendim.
Ya yok zaten şekeri fazla olmuş, orta değilmiş. Hiç güzel olmamış.
Adamın üstü başı rezil oldu.
Ya ne yapıyorsun Bihter? Sana mı kaldı onun üstünü temizlemek ya? Otur şöyle.
Çocuklar.
Aa.
Ya adam, Sermet Bey'e göre bir şey olan var mı? Ya üstüne göre bir şey verin adama, böyle olur mu?
Vallahi ben günahımı bile vermem. Günahımı da sıçar yoksa bu adam.
Gel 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 grandfather. Gel ben getirdim Amerika'dan iki bavul kıyafet. Seni değiştirmek gel gel come on.
Bir genç kadını, ansan onun adını, her şey beni ona bağlar. Kalbim durmadan ağlar, aşkım hiç sönmeyecek.
Ay, ben de zannettim ki tansiyon, şeker, kolesterol, koku. Ay diyecek.
Hasta, yaşlı ve zavallı adam. He? Al sana tonton dede. Ah anne, ah ah.
Bence de.
Bazen seninle çıkar mıyız Grandfather? Böyle alarmları atmak. İkimiz ha? Ne dersin?
Hacer'cim. Babam çok güzel resim çizer biliyor musun hayatım? Vallahi yanında birkaç resim çalışmalarından getirdi. Müzik aleti de çalıyordun sen yanlış hatırlamıyorsam. Hele bir şiir yazar, şiir okur ki efsane valla dinlesen tanısan çok seversin babamı.
Sizi çok sevdiğim bir şiir okuyayım.
Evet.
Bak gerçekten çok güzel. Ben de size alayım. Çok beğeneceksiniz. İyi dinleyin. Tamam mı hacı? Evlatlarım siz de. Merdüvan-ı haiz pinhanı der cihan, paye paye ta ananı asuman. Her güruh ra nerdüvan-ı diger ez, her reviş ra asman-ı diger ez. Her yeki ez hali diger bir cihan, Büyük pihna büyük payan ser. Nasıl? Beğendiniz mi acaba? Ay vallahi beğenmediniz galiba. Bak seyirci de beğenmedi herhalde. Bir sorayım. Beğenmediniz mi? Onlar beğenmedi. Neyse vallahi.
Aman ya!
Ayşe!
Ayşe!
Ayşe! My God! Ayşe! Ayşe Ayşe! My God bizi affetti! Ayşe! Ayşe'yi mi?
Nasıl yok oldum ya? Seyirci bile yazık perişan oldu. Hadi götürün.
Hadi siz arayın ambulansı bir şey Ayşe'yi götürelim.
Hadi abi Cem annemin evde olmadığına eminsin değil mi?
Evet, ben gördüm. Anne gazete ve dergileri almaya çıktı. Grandfather odasında.
Allah!
Mami! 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 Kendine gel Mami!
Ay çabuk annemi götürün. Çabuk çabuk anne.
Taşıyamadık da kadını.
Annem öyle kolay kolay ölmez. Fok balığı gibidir o.
Biri geliyor, biri geliyor. Ayak sesi. Biri geliyor.
Ya ne yapıyorsun? Adam beni geldi benim ya.
Ah be!
İyi misin? İyi misin?
Amca!
Ya.
Ya hadi.
Kaldır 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 kaldır. Kaldır.